Efendim herkese merhaba, ben Timuçin Yıldız. Bugün yine sokaklardayız ve koronavirüs yasaklarının kalkmasını soruyoruz halkımıza. Yani yasakların kalkmasını doğru buluyor musunuz yoksa onaylıyor musunuz şeklinde bir soru soruyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki yasakların kalkması ile birlikte koronavirüs vakalarının sayısında artış gözlemlendi ve bugün itibariyle 1000'e ulaştı. Biz de bunu insanlara sorup cevaplarını almak istedik. Şimdi sizleri cevaplarla baş başa bırakıyoruz. Ben Timuçin Yıldız, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka açmayı lütfen unutmayın. Yeniden yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. İsim neydi?
Aslıhan, buyurun.
Aslan Hanım, biliyorsunuz yasakların kalkmasıyla birlikte koronavirüs vaka sayıları artışa geçti.
Doğrudur.
Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Doğru buluyor musunuz yasakları?
Hayır. Yasakların kalkması belki ekonomik açıdan evet gerekliydi ama insanlarımız bu konuda çok bilinçli değil. Bilinçli olarak bir şey yaptıramadığımıza göre yasaklara devam edilmeli diye düşünüyorum.
Yani biliyorsunuz havuzlara ve denizlere bile girebilirsiniz diyorlar. Siz...
Böyle bir şey söz konusu olamaz.
Olamaz.
Olamaz. Kişisel kanaatim o yönde. Ama takdir büyüklerin.
Peki şöyle bir sorum daha olacak. Peki bu insanlar çalışamadıkları zaman devlet ödenek veriyor mu? Bununla ilgili bir bilginiz var mı?
Evet, bununla ilgili bir bilgim var. Çalışamadığımız dönemler oldu. Hâlâ da oradan bir miktar ödenek alıyoruz ama bu yeterli değil. Yani kişiye vermiş olduğunuz işte 1177 lira ya da 1,5 milyar gibi bir rakamla o kişilerin ailesini geçindirmesi mümkün değil. Devletin daha fazla şeyler yapması gerekiyor ama içinde bulunduğumuz dünya, global anlamdaki ekonomik krizden devletin de yapabilecek çok fazla bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Herkes de fedakarlık yapacak. Gerekirse az yiyecek ama dışarıya çıkmayacak.
Yapmak zorunda.
Bu mikrobu öldürecek.
Kesinlikle. Aynen yapılması gereken sadece bu.
Vallahi erken gevşettiler diye düşünüyorum. Yani biraz çarşıyı gezdim. İnsanlar sosyal mesafeye falan da uymuyorlar. Yani çok tehlikeli bir konum şu anda.
Hatta havuzlar falan açılmış abi. Denize gidilebileceğini söylüyorlar. Sen bu konularla ilgili senin fikirlerin nedir?
Bunun acısını çekmezsek iyidir diyorum. Fikrim bu.
İnşallah çekmeyiz abi.
İnşallah.
Valla bence serbest kalması hiç iyi olmaz.
Denizlere ve havuzlara da girilebileceği söyleniyor. Sen böyle bir şey yapacak mısın? Böyle bir planın var mı abi?
Hayır, yok.
Ne söylemek istersin bu konuyla ilgili insanlara?
Valla herkes kendi elinden geldiğince uzak durmasını şey yaparım. Benim diyeceğim bir şey yok yani.
Doğru değil diyorsun. Yani sen de doğru bulmuyorsun abi.
Doğru değil. Hayır. Doğru değil.
Kalabalık yavrum, millet sıkıldı sıcaktan. Kalabalık. Dinlemiyor kimse. Dinlese de böyle yani. Ne bileyim ben nasıl olacak?
Yani siz doğru buluyor musunuz yasakların kalkmasını?
Yok, yok, yok.
Nasıl olmalıydı abla?
Gene dediğin gibi devam edecek herhalde böyle işte yavaş yavaş dediğin gibi. Bilmiyorum artık.
Mesela şöyle söyleniyor bir de, denizlere ve havuzlara da gidebilirsiniz deniyor. Yani halbuki vaka sayısı her geçen gün artıyor.
Hayır yavrum, o şey yanlış onlar. Biz gezerken bile korkuyoruz ama bu kalabalıkta yani imkanı yok.
Anladım.
Herkes karışık.
Siz?
Ya bence çok erken oldu her şey.
Her şey.
Her şey çok erken oldu. Mesela şey diyorlar, 1,5 metre mesafe diyorlar. Ondan sonra otobüs şey dolmuş şeyleri yine herkes iç içe şey yapmaya başladı. Yine çok mantıklı bir şey olmadı bence. Bir düzensizlik var.
Maske herkes.
Bence düzensizlik var.
Yani siz de verilen bu kararları, serbestliği doğru bulmuyorsunuz.
Doğru bulmuyorum. Yani birden çok gevşeme oldu. Herhalde bu da tahminim ekonomiye bağlı olarak bir şekilde oluyor.
Sıcaklardan da millet durmuyor ki.
İnsanlar işsiz kaldı.
Ekonomiye bağlı olarak tamam, o yönden de hak vermek gerekiyor da bence birden açılması hiç iyi olmadı. Hele de bu otobüslerin gelirken mesela 4 kişi dolmuşta herkes birbirine yapışık vaziyette. Diyorlar ki sosyal mesafe 1,5 metre arası olması gerekiyor. O zaman bu mesafenin hiçbir anlamı kalmıyor. Hiç kalmıyor. Bence daha çok erkendi. Biraz daha bir gevşeye olması lazımdı yani. En azından da sokağa çıkma yasağının bir hafta olması gerekiyor en az.
Bence iyi.
Neden iyi abla?
Bence güzel bir şey.
Neden güzel abla?
Çünkü evde kapanmaktan sıkıldık.
Şimdi şunu biliyor musun? Artış sayısı var. Yani şu anda vaka sayısı 1000'e ulaştı. Yani her geçen gün artıyor. Yasakların kalkmasıyla birlikte oluyor bu. Yani o zaman doğru demek doğru olur mu?
Değil. Aynen değil.
Değil. Yani şu an senin fikrini mi değiştirdik abla?
Evet. Evet.
<laughs> Peki havuzlara ve denizlere gidebilirsiniz şu an bu serbestlikte.
<laughs> Haklısınız.
Yani serbest bırakıldı.
Evet.
Sizin böyle bir düşünceniz var mı? Gider misiniz olsa?
Gideriz. Sıkıldık çünkü. Bir de <chuckles>
Sen ölmek, yani sıkılmaktansa öleyim diyorsun abla sen.
Aynen.
Allah korusun.
Amin.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben yanlış düşünüyorum. Yani şu an şu kalabalığa baksanız ya, sosyal şey yok.
Ya, tabii ki.
Yani bu doğal normal olarak hastalık çoğalır daha da.
Dolmuş ulaşım aracı ne kullanıyorsunuz?
Valla normalde yürüyerek.
Genelde yürüyerek gelip gidiyoruz.
Şu an mesela heykel, kent meydanı vesaire dolmuşlara biz gelirken baktığımızda hepsi dolu, dörder kişilik. Ama biraz önce hanımefendinin de söylediği gibi 1,5 metre kuralına uymak gerekince o dolmuşlara da binmemek lazım. Ama hepsi dolu şu anda. Yani
1 Haziran'a kadar yani gelmeden önce tek tek alıyorlar da şimdi artık otobüsler de kaynıyor. İnsan insan üstüne binmişler. Yani.
o 1,5 mesafeyi korumak çok zor. İnşallah Allah sonumuza hayretsin diyoruz. Çok teşekkür ederiz.
İkilemdeyiz yani. Kalktığına da diyorum seviniyoruz aslında. Kalkmadığına da üzülüyoruz. Bilmiyorum, bir şeyler oluyor ama.
Mesela deniyor ki havuzlara ve denizlere de artık gidebiliyorsunuz.
Evet.
Yani gidebilirsiniz deniyor. Siz gidecek misiniz? Böyle bir planınız var mı?
Yok, gitmeyeceğim.
Neden gitmeyeceksiniz?
Ya daha tedirginiz yani.
Yani daha tedirginlik var. Vaka sayısı da artıyor zaten. Bu da bir gerçek.
Evet. Aynen öyle.
Yani o zaman siz de doğru bulmuyorsunuz.
Ay, tabii tabii. Doğru bulmuyoruz tabii canım.
Yani bir bakıma değil yani. Yasaklar sürmesi lazım. Çünkü ilerisini görmek için. Çünkü Temmuz, Ağustos'a kadar en azından Temmuz'un sonlarına kadar hani şey yapmamız lazım.
Bir yandan da vatandaş iş yapamamaktan, işsizlikten şikayetçi.
Tabii, tabii.
Ama bir yandan da artış var.
Muhakkak, muhakkak.
Şimdi mesela deniyor ki havuzlara ve denizlere gidebilirsiniz.
Evet.
Siz böyle bir şeyde olumlu bakıyor musunuz? Olsa gider misiniz abi?
Yok, gitmem ben.
Yani siz tedbiri elden bırakmazsınız.
Tabii tabii. Bitene kadar. O pandemi bitene kadar.
Sizin fikrinizde nasıl olması lazım abi? Ne olması lazım şu anda?
Yani belirli günlerde o yasak kalkacak.
Belirli hafta sonları yasak kalkacak.
Sabiha.
Maskeyi takarsak iyi olur. Sabiha abla, biliyorsun yasaklar kalktı. Koronavirüs sayısı vakası 1000'e ulaştı şu anda. Sen bu yasakların kalkmasıyla ilgili ne düşünüyorsun? Doğru buluyor musun?
Bence doğru bulmuyorum. Çünkü görüyorsun milletimiz yasağı duyunca hemen hücum ediyorlar her yere bizim gibi.
Maskesiz dolaşanlar da.
Evet.
<laughs>
Bence biraz daha önlem alınsa daha iyi olur.
Denize ve havuza bile gidebilirsiniz diye açıklamalar yapıldı biliyorsunuz.
Bence olmaması gerekiyor.
Böyle bir şey olursa siz gider misiniz mesela şu an?
Ben gitmem. Gitmem mesela ben evet benim tayfam Adapazarı'nda, Sakarya'da mesela gitmem.
Ben tatile bile gitmeyi düşünmüyorum.
Peki ulaşım aracı kullanıyor musunuz?
Kullanmadım daha şimdiye kadar. Bak yayan geldik çarşıya, yayan gidiyoruz.
Kent meydanından heykele çıkan dolmuşları hiç gördün mü abla?
Gülbahçe'den. Çok bizim oradan kapımızın önünden geçiyor işte biniyorlar.
Hep 4 kişi 4 kişi gidiyorlar. Yani 1,5 metre mesafe kuralı var ama bunlar dip dibe gidiyorlar.
Aynen. Uymuyor, uyulmuyor, uyulmuyor. Aynen hiç ne kurallara hiç kimse uymuyor bence.
Yani siz de doğru bulmuyorsunuz.
Ben de doğru bulmuyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Taktım maskemi.
Ha, sizinle de konuşalım. Siz de söyleyin.
Bulmuyorum tabii ki. Hele deniz, havuz, tatil. Ben hiç düşünmüyorum. Her yıl giderim normalde. Ama bu sene düşünmüyorum. Çünkü yine tekrarlayacakmış.
Yani şu anda artış var zaten.
Şu anda artış var ölü sayılarında. Tekrar kısıtlamalar getirilmesini istiyorum.
Yasağın kalkmasıyla ilgili halkı sıkmayalım diyorlar. Sıktıkça halk tedirgin oluyor. Hani sağlığını düşünen bir halk değiliz. Başıboşluğu çok seviyoruz. Eleştiriyi çok seviyoruz. Boyuna eleştirmek. Bir uysaz yasaklara daha iyi olmaz mı acaba?
Yani dışarı çıkma yasağının kalkması doğru mu abi?
Ve geçen doğru tabii bir yerde ama biz kendimizi koruyalım. Dışarıya bir gün bir şekilde çıkacağız yani. Ama geçen trendeyim ben, yaşlı adam. Yaşlı adam, sokağa çıkmaması gereken adam koltuk mesafesinde bana böyle yapıyor. Ben burada oturmak istiyorum diyor, benim yanıma gelmiş. Bir sürü koltuk boşken. İsyan ettim ama Allah'ın bize işlevsiz dedim. Sabır ettim. Sabrettim. Hani gerekeni yapmadım ona. Sadece lafla gerekeni yaptım. Ona şiddet uygulamamız lazım halk olarak. Ondan sonra bunlar düzelmez yani. Halk olarak biz duyarlı olacağız. Başımızdakiler bizim sabahtan yasak dediler. Biraz sonra ben güvenlik görevlisiyim zaten. Haber geldi, yasak kalktı dediler. İzledim yani şeyde. Ne için? Bizim duyarlılığımız için isyan ediyor millet. Onlar, evet.
Gönlüm el vermedi diyor abi. Evet.
Ondan sonra kaldırdılar. Şimdi de uyan yok, yakın mesafe. Yan yana otur, kalk. Azıcık uyalım ya. Uyalım biraz.
Uymadı.
Allah sonumuzu hayretsin abi.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Suç bizde. Suç kimsede değil.
Ben anladım seni abi. Yani devletin değil, yasakların olması değil, bizim dikkat etmemiz lazım diyorsun.
Evet. Devletimiz, evet. Devletin başındakiler de nihayeti insan. Kötüyü ister mi? Her zaman iyiyi isterler. Çünkü tekrarına idareye gelmek isterler. Onun için şey yapıyorlar. Ama idareyi elinde tutmak için gerekeni yapması lazım. Fakat gerekeni de yaptığı zaman, kanuni işlemlere koyduğu zaman herkes isyan ediyor. İsyankar olmayalım. Biraz tedbirli olalım.
Ömer.
Maskeyi takalım. Ömer abi biliyorsun yasaklar kalktı. Şu anda koronavirüs vaka sayısı 1000'e ulaştı. Yani artış var. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Ya yasakların kalkmasıyla ilgili mi tam bilmiyorum ama yani bir artış var. Ama bunu yani artış var diye de insanları artık bir yere kadar içeride hapsedemezler. Yani bence yasak kalkması lazımdı. Ama ilerleyen zamanlarda gene olmalı bence. Daha bitmedi.
Peki şu anda mesela artış devam ederse ve ikinci evrimi gerçekleşirse bu mikrobun, o zaman dışarı çıkma yasağının kalkması mı iyi olurdu yoksa devam etmesi mi?
Şimdi bence benim görüşüm aralıklarla insanları dışarı salmak lazım. Çünkü ben kendimden biliyorum. Yani bir yere kadar insan sabredebiliyor. Sonra kendi içinde sıkıntıya giriyor. Yani bunların sonuçlarını kim üstlenecek?
Bu konuda devletin de gerekli yani yeteri kadar bir yardımı yok. O zaman bunu demek istiyorsunuz.
Ya devletimiz şu an için gerekeni yapıyor mu? Yapabiliyor mu? Yani tartışılır. Ama
Size göre, sizin fikrinize göre size yeterli bir ödenek sağlanıyor mu işe gitmediğiniz zaman, evde kaldığınız zaman?
evet ben kısa çalışma ödeneği alıyorum. Yani maaşımın %60'ını alıyorum şu anda. İdare edebiliyorum. İdare ediyorum yani. Hayatımı 3 ay daha ileri attım. Öyle söyleyeyim. Şu an için yetiyor. Ama tabii nereye kadar?
Ama nereye kadar diyorsunuz?
Tabii insanların iş yerlerinin açılması lazım. İnsanların normal hayatına dönmesi lazım. Yani bir yerde artık insanların dememesi lazım artık yeter diye. İnsanlar artık biraz bırakmak lazım dışarı yani bence.
Son bir sorum var abi. Biliyorsun denize ve havuza da gidebilirsiniz diye bir açıklama yaptılar. Senin böyle bir düşüncen var mı? Olsa gider misin?
Tabii düşüncem var. Aslında yaz geldi, insan denize gitmek istiyor. Ama biraz çekimserim tabii. Yani atıyorum geçen yıl denize 10 defa gitmişsem bu yıl 2 defa gideceğim. Öyle söyleyeyim yani kendi açımdan ben çekiniyorum yani. Ya herhangi bir şey orada bulaşabilir mi? Başka bir yerden sahile gittiğinde kalabalık ortam içine giriyorsun.
Temas edebilir mi?
Orada Başka bir yerden bir mikrop kapabilir misin? Tartışılır tabii. Artık insanların kendisini koruması lazım. Devlet nereye kadar? Yani 80 milyonu herkesi devlet koruyamaz. İnsanlar artık bilinçlendi bence. Yani maskesini takıyor, atıyorum dezenfektan kullanıyor. Yani artık herkes
Ama şu anda bile dışarıya baktığında, şu geçen insanlara baktığında maskesiz gezen onlarca insan görüyorsun abi.
var, sorumsuz çok insan var. Yani oyun zannediyorlar. Var, yapacak bir şey yok onlara da yani.
Hayırlısı olsun. Allah sonumuzu hayır etsin. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Doğru bulmuyorum. Bak görüyorsun işte hiç bir şey olmamış gibi millet gene yan yana geziyor. Değişiklik yok.
Maske bile yok çoğunda.
Tabii. Eskiden 10 kişiden 4'ü tamamına yakını maske kullanırken şimdi bakıyorum 10 kişiden 5'inde var, 5'inde yok. Böyle devam ediyor.
Yani doğru buluyor musunuz abi yasakların kalkmasını?
Doğru bulmuyorum.
Bulmuyorsunuz.
Maskeleri bazen aşağıda var ama maskesi <laughs> aşağıda hiç yerinde bile değil.
Maske takıyor ama boynuna takıyor. Yani.